Değerli izleyenler, selamünaleyküm, ben Yavuz Kırmacı, Van Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar. Arkadaşlar video içerisinde karkas, kilogram, canlı kilogram, kuzu, koyun hepsini e, vermeye çalışacağım. Verebildiğimi çalışacağım, veremediğimi ise açıklama kısmında yazacağım. Sizden ricam bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler dilerim. Kesim fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Önce bir dana ile başlayalım. Dana kesim arkadaşlar seksen beş doksan doksan iki arası. Yani bu hayvanın kilolu olup olmadığına da göre de değişiyor. Canlı olarak ise altmışa e, satılıyormuş arkadaşlar, yüzde sekiz fireli. İnek kesim seksen liraya kadar çıkmış arkadaşlar. Düve hemen hemen danayla yarışıyor arkadaşlar. Sizin e, yörenizde fiyatlar ne durumda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuzu kesim fiyatını söyleyeyim. doksan ile doksan beş arasında kuzu kesim fiyatı var. Canlı olarak da arkadaşlar burada pek piyasa gitmiyormuş. Yani piyasada canlı e, kuzu satımı yokmuş. O yüzden sadece karkası öğrenebildik. doksan ile doksan beş arasında e, kuzuya göre, hayvana göre değişiyormuş. Evet gitti arkadaşlar o artık. Abi nasıl alır bilmiyorum. Şuradaki buzağı beş bin beş yüz abimiz almış. Buradaki atı da bin sekiz yüz liraya arkadaşlar. Arkadaşlar bu padokta toplam üç adet dana var. Ve bunun gerisi de var. Toplam otuz adet değil mi abi? Toplam otuz adet. otuz adet bu türden dana var. Ben şimdi size abinin ismini ve telefon numarasını vereceğim. Siz de oradan lazım olursa iletişim kurabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, kamera şöyle tutayım. Abi önce bir isim alayım, sonra telefon numarası.
Saim Kuşak. Saim Kuşak.
Tamam, bir telefon numara, bir telefon numarası alayım.
beş yüz otuz bir altı yüz yirmi beş on sekiz sıfır beş.
Arkadaşlar bu türden size hayvan lazımsa bunlar kurbanlık, kapak açmış hepsi. Lazım olursa abiye arayıp ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kurbanlık kuzuların yanındayız. Şimdi bir e, Zeki abinin yanındayız. Zeki abi size bir telefon numarası verecek. Bu türden aklar, e, yaklaşık üç yüze yakın kuzu var. Lazım olursa abi ararsınız. O size e, hani varsa ya da pazarlık olursa satacaktır. Şimdi bir e, telefon numarası alacağız. Buyurun Zeki abi.
beş yüz kırk dört
Tamam.
dört yüz otuz altı elli iki yetmiş iki.
Evet arkadaşlar Zeki abiden bu numaradan ulaşabilirsiniz. Varsa ihtiyacınız karşılayabilir. Fiyat olarak da arkadaşlar beş binin e, üstünde e, anlaşacakmış. Çünkü e, beş bin gibi bir fiyat verdiler. Anlaşamadılar. Artık sizin vereceğiniz fiyata göre. Değerli izleyenler burada görmüş olduğunuz inek ve erkek buzağısı yirmi iki buçuğa bitti. Yani baya bir kalabalık vardı arkadaşlar pazarlığı bitirilmesi adına. Sonunda bitti yirmi iki buçuğa. Hayırlı olsun. Burada görmüş olduğunuz hayvan kısır ve on altı bin liraya az önce abi almış. Şöyle bir göstereyim. Karkas olarak iki yüzün rahat üstünde arkadaşlar. Cüsse olarak büyük. iki yüz kırkı falan zorlar.
iki yüz kırk iki yüz yirmi arası ama şöyle bir göstereyim. Şu an kısır ve fiyatı on altı bin lira arkadaşlar.
Az önce
Bunun pazarlığı da bitti ve on bir buçuğa bu bitirildi. Yaklaşık vereceği et yüz yirmi yüz otuz arası. Şöyle bir göstereyim. Sizce bu kaç kilogram gelir arkadaşlar? yüz yirmi yüz otuz arası gelir mi gelmez mi? Tahminlerde bulunursanız iyi olur. üç adet dana var. Kurbanlık oluyorlar, kapak açmışlar.
Bu vaziyet seriye hon xembir amne.
İstenilen fiyat tanesine yirmi beş bin lira arkadaşlar. Karkas olarak da doksan bin lira istiyor arkadaşlar. Tanesi yirmi beş bin lira. Karkas olarak istediği fiyat yirmi beş arkadaşlar. Şey pardon, karkas olarak da doksan bin lira istiyor. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz keçiler yavrularıyla birlikte üç bin altı yüze gitmiş çifti. Tanesi bir sekiz yüze gibi galiba da geliyor. Tam hesaplamadım ama sanırım öyle. Biraz pahalı gibi geldi ama bilemiyorum arkadaşlar. Belki de fiyatları öyledir keçilerin. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Görmüş olduğunuz mandalar satıldı. Bunlar kilo işi gitti arkadaşlar. Kilogram seksen lira ete gitti. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yaklaşık iki yaşlarında. Birazdan kesime gidecekler arkadaşlar. Arkadaşlar mandalar normalde böyle mi olur bilmiyorum. Kilogram olarak iyiler mi kötüler mi? Kilogram seksene gitti. Şöyle bir bakalım. Değerli izleyenler, burada da çok güzel bakılmış besili bir manda var. Az önce ileride e, seksen bin liraya satılan mandalar oldu arkadaşlar. Karkas kilogram olarak ama dişili erkekli karışıktı. Birkaç tane dişi de vardı. Karkas olarak arkadaşlar doksan bin lira aynı buna istiyor. Bunun fiyatı on bir lira. Eğer normal canlı olarak alırsanız. Yayla koyunları. Burada yaklaşık otuz beş kırk adet var. İstenilen fiyat tanesine bin sekiz yüz. Hepsi kısır arkadaşlar. Keçiler tabi dahil de keçilerin ayrı fiyatı vardı. Soramadım arkadaşlar. Tanesi bin sekiz yüz. Sizce uygun mu yoksa pahalı mı arkadaşlar?
Yeni aşılanmış. Güzel bir inek var burada. Yaş olarak iyi durumda arkadaşlar. Çok yaşlı değil. İstediği fiyat yirmi iki bin lira arkadaşlar. Pazarlık payı var. Şöyle bir sekiz kilo da şu an sütü varmış arkadaşlar. Sağlıyormuş. Sabah akşam arkadaşlar. Yani tek bir öğünde değil tabi bu. Bu yanındaki ne kadardı abi? Yanındaki de on yedi lira arkadaşlar. Bu da kısır. Memelerine sanırım sıkıntı var arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Şu an mikrofon elimde olduğu için bakamıyorum ama körelmiş olabilir. Fiyatlar ne durumda arkadaşlar sizce? Buyurun yorumlara. Değerli izleyenler, burada da koçlar var. İstenilen fiyat üç bin beş yüz lira arkadaşlar tanesi için. Şöyle bir uzaktan da çekmeye çalışayım arkadaşlar. Sizce ederi var mı yok mu arkadaşlar üç bin beş yüz için? Bir de arkadaşlar buradaki kurban olur mu olmaz mı sizce? Ben koyun kısmından nasıl olduğunu bilmiyorum ama hani hayvan kusurlu oldu mu olmuyor diye biliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. yirmi günlük doğurmuş buzağlı inek. Buzağısı erkek arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. İnek de burada arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Abinin istediği fiyat yirmi sekiz bin lira arkadaşlar buzağısıyla birlikte. Yaş olarak da siz karar verin arkadaşlar. yirmi sekiz bin lira fiyatı. Değerli dostlar, burada da iki yaşında bir erkek at var. İstenilen fiyat bin üç yüz lira. Şöyle bir çekeyim etraflıca arkadaşlar. Daha binilmemiş. Annesi rahvanmış arkadaşlar. Bu rahvan gider mi bilmiyorum ama istenilen fiyat bin üç yüz. Değerli izleyenler, burada görmüş olduğunuz sürü eşeği. Buna bin lira isteniyor arkadaşlar. Burada da bir at var. Buna da istenilen fiyat iki yüz arkadaşlar. Bu dişi mi erkek mi erkekmiş arkadaşlar. Bu erkek ata iki bin yüz ve şuradaki eşeğe de bin lira isteniyor. Kısır, kurbana hazır bir inek var. Yaşı çok fazla olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Genç gözüküyor. İstenilen fiyat on bin lira arkadaşlar. Şöyle bir etraflıca gösterelim.
yüz otuzu zorlar arkadaşlar. Burada farklı bir eşek daha arkadaşlar. Bu da fiyatı aynı bin lira. Tabii bunlar pazarlıklı arkadaşlar. Gelip pazarlığını yapabilirsiniz. Ama Van'da ihtiyacınız varsa arkadaşlar meydana falan geliyor. Bakın şu tarafta da var. Orada bir tane daha vardı arkadaşlar. O da aynı satıldı. O da bin liraya satıldı. Şurada da şu ileride de bir tane var arkadaşlar. Burada da bir tane var. O da aynı fiyat arkadaşlar. Ve ortalama eşeklerin fiyatı bu şekilde. Arkadaşlar burada yeni bir dana geldi. Şimdi iniyor. yirmi dört bin lira abi istiyor. Pazarlık payı var. Abi kurbanlık oluyor mu bu? Kurbanlık oluyor arkadaşlar. Bunun fiyatı yirmi dört bin lira. Bu görmüş olduğunuz düve arkadaşlar bir doğurmuş ve daha sonrasında kısır kalmış. Hiç doğum yapmamış. Bu on üçe bitti arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bu da yaklaşık yüz elli yüz seksen arası verecektir arkadaşlar. Hadi kızım. Tez. Evet arkadaşlar fiyat da getirdiler. Hadi kızım hadi. Şöyle bir göstereyim size. on üç bin lira. Sizce uygun mu pahalı mı bu? Değerli izleyenler on iki bin beş yüze bitti. Buza, erkek buzasıyla birlikte. İnek genç arkadaşlar. Bakımı eksik olduğu için ee, yani yaşlı gözükebilir ama ağzını açtık baktık arkadaşlar. Süt yapısı memesi çok küçük arkadaşlar. Ama işte böyle inekler buzağısıyla satılıyor. Değerli izleyenler burada da buzağlı bir inek var. Şöyle bir titretmeye çalışıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu sezaryenle doğum olmuş arkadaşlar. Buradaki tıraşlanmasının sebebi bu. Buzağı erkek arkadaşlar. Bir buzağı göstereyim. Buzağı güzel maşallah. Fiyatı yirmi altı bin lira arkadaşlar. Ha, doğrudur abi, evet. Sezaryenle almışlar arkadaşlar. O yüzden karnı bu şekilde bakın. Meme yapısı normal arkadaşlar böyle. Şöyle de bir göstereyim. Bundan kaç doğum alırsınız bilemiyorum ama buzağısı da bu şekilde değerli dostlar. Erkek buzağılı yirmi altı bin lira. Değerli izleyenler burada erkek danalar var. Şimdi mikrofonu abiye vereceğim. O kendi hayvanlar hakkında bilgileri versin ve istediği fiyatı söylesin. Abi buyur Murat abi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi bunlar kaç adet var?
Buyur abi.
Ne kadar istiyorsunuz çiftini?
Bunlar on adettir. Ee, biz çiftini otuz iki istiyoruz. Pazarlık payı da var. Ee, Arayan ak beş yüz kırk bir iki yüz üç kırk altı otuz altı.
Tek bir telefon numarası alalım abi. Arkadaşlar bu bu türden hayvanlar size lazımsa arkadaşlar Murat abiye ulaşabilirsiniz. Şimdi içine gezeceğim. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Güzel, gayet yayılım malı olacak hayvanlar. Arkadaşlar bu türden hayvanlar Murat abi size toplayabilir. Yani ben e, Van hayvan pazarını birçok kişi tanıyorum ama Murat abi hep simentalcı olarak bilirim. Gider Van'da ne kadar güzel simental varsa hepsini toplar. Ola dur, terbiyesiz. Şöyle gösterdim arkadaşlar. İhtiyacınız varsa arayabilirsiniz. Yaklaşık elli beş adet iki yaşında dişi kuzu var. Dişi koyun var. İstenilen fiyat iki bin sekiz yüz ile iki bin beş yüz arasında arkadaşlar. Hani biraz da e, kilogramlarına falan dikkat ettikleri için arkadaşlar. Kimisi iki bin sekiz yüz gelir, kimisi iki bin beş yüz anca çiftine alabilirler. Toplu aldıklarına da fiyat değişiyordur arkadaşlar muhakkak. Sormadım ama genelde koyunlarda öyle oluyor. Tane işi alırsanız, aradan seçerseniz pahalı olur arkadaşlar. Mesela şurada görmüş olduğunuz beyazla hemen yanındaki ya da işte şuradaki bir olmaz. Doğal olarak da fiyatlar da değişik olacaktır. Arkadaşlar burada da kuzulu koyunlar var. Erkek kuzu ve dişi kuzu karışık. Çiftine istenilen fiyat arkadaşlar dört bin beş yüz ile beş bin arasında. Çünkü maşallah artık kuzular büyümüş arkadaşlar. Çoğusu büyümüş. Hani birkaç tane küçük olabilir. Mesela şunun gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama diğerleri geneli olarak büyümüş. Artık e, hani sonbahara doğru rahatlıkla etlendirip satabileceğiniz kuzuların durumunda arkadaşlar. Anne olarak yaşlılar mı gençler mi bilemiyorum arkadaşlar. O kadar tecrübeye sahip değilim. Yani yüzüne bakıp da işte yaşlarını bile tahmin eden insanlar var arkadaşlar. Dişlerini ağızlarını falan açıyorlar. Ben o kadar bilgiye tecrübeye sahip değilim. dört bin beş yüz ile arkadaşlar beş bin arasındaki kuzulu koyunlar fiyatları bu durumda arkadaşlar. Değerli dostlar, bunlar da tavuklar. Yumurtlayan tavuk. Tanesine istenilen fiyat altmış lira arkadaşlar. Van'daki pazarın önünde satılan tavukların fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Pazartesileri çok güzel oluyor arkadaşlar genelde. Böyle harika bir hava var. Herkes burada alışveriş peşinde falan. Genelde zaten ben de pazartesi günü geliyorum arkadaşlar. Kalabalık olduğu için, hani video çekimi için öyle diyeyim arkadaşlar. Başka günlerde geldiğimiz oluyor ama video çekimi için genelde pazartesi günleri tercih ediyoruz. Ve pazartesi günleri de cıvıl cıvıl.
Değerli izleyenler, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Hayvan piyasası bu şekildeydi arkadaşlar. Sizden ricam bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.